Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Galatasaray, Adana Demirspor Galatasaray maçıyla beraberiz. E, dün akşam oynanan maçı Galatasaray farklı ve rahat kazandı. E, şimdi bu maçta e, yansıyanlar, işte yorumcuların, gazetedeki köşe yazarlarının söyledikleri, kendi yorumum hep beraber değerlendirelim. E, şimdi Adana Demirspor e, kadrosundan yaklaşık sekiz on oyuncuyu kaybetti geçen yıldan bu yana. E, yeni bir takım, yeni oluşum içerisinde e, gençleri oynatıyor ağırlıklı olarak. Dolayısıyla bir de transfer tahtası da kapalı olduğu için eksiklerini de gideremiyor. Ne yapıyor? Alt takımlardan kendine oyuncu e, A takıma yükseltiyor. İşte bunlardan biri kaleci Deniz Eren'di. E, genç kardeşimiz e, tabii maçın başında yaptığı e, bir çıkma hatası diyelim biz buna. Oradaki kararsızlığı yüzünden yediği golle ya da Kerem'in fırsatçılığıyla Galatasaray bir sıfır öne geçti. Şimdi burada e, bu golden sonra işte Adana Demirspor açısından şanssızlıklar başladı. Şöyle işte Semih'in kendi kalesine attığı gol, daha doğrusu çarpıp girmesi, akabininde hemen Barış Alper'in üçüncü golü derken e, Adana Demirspor zaten gücü nispetinde zayıf bir takımdı. E, dolayısıyla e, havlu atması normal görünüyordu. Ama Adana Demirspor üç sıfırdan sonra bile, yani biz hani kaleci Deniz'e, on beş yaşındaki kaleciyi belki herkes işte söyleniyor ya bu nasıl olur falan filan diye ama e şimdi dünya markası Muslera da benzer hatayı yaptı. E, orada aslında Aymbetov topu güzel aşırabilse üç sıfırdan sonra e, Gravillon'un uzun topuna e, Aymbetov aşırtmayı bir parça dikkatli vursa e, orada benzer golü Muslera da yemiş olacaktı. Ama e, tabii şimdi Galatasaray kazandığı için insanlar bunlara bakmak istemiyor ya da o kalecidir bu. Her kaleci hata yapabilir, hatalı gol yiyebilir. Yani bu Real Madrid kalecisi için de öyle, Liverpool kalecisi için de öyle, Galatasaray kalecisi için de öyle, Adana Demirspor kalecisi için de. Çünkü bunu belirtmemde amaç şu, işte bazı köşe yazarları işte geçen haftalarda affedersiniz Rize maçında işte Rize Spor kalecisi Gökhan'ın yediği golün üzerine herkes yazıp çizdi. Hatalı gol o da yedi. Muslera da Young Boys maçlarında yedi, deplasmandaki maçlarda. İki tane yediği gol de hatalıydı. Muslera kalitesinde bir kalecinin yememesini bütün kamuoyu söylüyor. E ne olacak peki? Yani bu Gökhan'ın hatası, Gökhan bunu telafi edebilmeli, çalışarak düzeltmeli. E peki aynı şeyi de on beş yaşındaki Deniz Eren kardeşimiz de yapabilir yani. O da çalışarak bu süreci tedavi edebilir. E gelelim maçın genel anlamdaki durumuna. E ilk yarısı dört sıfır bittikten sonra e Adana Demirspor e tabi biraz da oyun anlamında hem hani bizim teknik direktörlerin süreklilikle söylediği hem mental olarak E, mental olarak düştü oyundan. Öyle değil aslında. Adana Demirspor yine aynı oyunu oynamaya çalıştı. Galatasaray dört sıfırdan sonra kendi kalesine çekildi. Okan Hoca'nın maç sonu açıklamalarında da eğer dinlerseniz dört sıfırdan sonra kendi kalemize çekildik ikinci yarı ve Adana Demirspor'a skor dört sıfır iken hatta beş sıfır olduktan sonra bile pozisyonlar verdik diyor. E şimdi biz yani dost acı söyler kısmıyla yaklaşalım bu meseleye. Şimdi Adana Demirspor tamam kendini toparlar, düzeltir. Galatasaray bu pozisyonları niye veriyor? Yani sen şampiyonluğun en büyük adayısın. Young Boys karşısında e, zaten sıkıntılı anlar yaşamışsın. E bunları tedavi etmek dururken aynı sorunlarla niye Adana Demirspor karşısına çıkıyorsun? Yani Adana Demirspor eski gücünde daha hani dişli bir takım olabilseydi, şu an için değil ama belki atıyorum o, ligin ilk yarının sonuna doğru Adana Demirspor çok iyi, güçlü bir takım olacaktır. Rakibini ısıran, e, temposu yüksek bir takım olacak ama o zaman Galatasaray karşılaşsa bu defoları Adana Demirli oyuncular affetmezdi. Onu da söyleyeyim. Bakma Galatasaray'ın bu anlamda da yani direğin dibinden giden e, topları var Adana Demirspor'da. Ali Yavuz'un olsun, ondan sonra Aymenbetov'un olsun. Yani biz hep atılanlara bakıyoruz ya da efendim övgülere bakıyoruz. Aslında övgüye bakmamak lazım. Hani biz dost acı söyler kısmına bakalım. Yapamadıklarımızı tedavi edelim. Biz yapamadıklarımızı tedavi edersek büyürüz, yüceliriz, yükseliriz. Ama biz hep yaptıklarımızı, nasıl vurdu Mertens'in golü nasıldı? Barış Alper nasıl aşırtma yaptı? Ya muazzam e, Kerem Demirbay. Efendim Aktürkoğlu harika. Böyle yaklaşırsak o evlatlarımızın eksiğini gidermiş olmayız. Sadece bugünün eğlencesini yapmış oluruz. Bugünü kurtarmış oluruz. Esasında kendi eksiklerimizi görerek, yani Galatasaray bu pozisyonları neden verdi? Neden dört sıfırdan sonra bu kadar acemice e, durumlarla karşı karşıya kaldı? Adana Demirspor o final paslarını, o kilit pasları doğru verse ya da gereksiz yere kaleye vurmak yerine pası ya da orta yerine pası denese, örnek veriyorum bunları, e, öyle olsaydı belki durum daha farklı olabilirdi. Bunu da göz önüne alalım. Yani dört sıfırı hatta beş sıfırı Galatasaray e, o zaman korumakta belki zorlanabilirdi. Bu her zaman olacak bir durum değil ama Galatasaray'ın bu eksiklerini de görüp bunları da bu milli maç arasında tedavi etmeli. Yani ben bir dahaki maçlarında hem Galatasaray'a hem Adana Demirspor'a başarılar dilerim. Efendim benden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.